Efendim merhabalar. Otomobil Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine 10 aracı inceledik. 10 aracı detaylarıyla sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Limitin dışına çıkmamış 10 otomobil. Her geçen gün otomobil bayilerinin yaptığı zamlarla limit dışına çıkan otomobiller arkadaşlar maalesef ki bir üst limitimiz var ve en can sıkıcı tarafı da zaten işin bu tarafı. Limitin üstüne çıkılınca her ay otomobiller birer ikişer aramızdan ayrılıyor. Bizler de sık sık videolarla ayrılmadan hem bir kamuoyu oluşturalım, hem şu bulunurluğa vurgu yapalım, hem şu alınan kararların hayata geçtirilmesini istiyoruz. Daha öncelerden de bazı kararlar alındı ama uygulama sahada yapılmayınca hiçbir anlamı kalmıyor. İyi haberler geliyor, sahadaki uygulamalar geliyor. Birçok bayi distribütör gözlem altında. Bunlar inceleniyor, bakılıyor, vatandaşlar aranıyor. Sizden elden böyle bir işlem alındı mı? Sizden aksesuar paketi talep edildi mi? Otomobile ulaşabiliyor musunuz diye. Umarız arkadaşlar daha güzel günlerde, daha bol araçlı günlerde videolar yapma şansımız olur. Efendim demiş olalım ve videomuza geçelim. Geçmeden önce çok kısa iki hatırlatmamız. Kanalımıza abone değilsek abone olarak bizlere de destek vermeyi ihmal etmeyin. Seri videolarımız gelmeye devam edecek. Bir de Instagram Otomobil Dünyası 59 Instagram hesabımızda kısa kısa otomobil dünyasına dair ne varsa otomobil piyasasındaki son gelişmeleri paylaştığımız bir Instagram sayfamız var. Orayı da takip etmeyi ihmal etmeyin. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Şubat ayı zamlı tarifesi uygulandı. Onu söyleyelim videomuzda. Ben birkaç gün beklememin sebebi Şubat zamlarını, Şubat liste fiyatlarını görmekti. O yüzden güncellenmiş bir şekliyle bu videoda sizlere 10 aracımızı aktaracağız. Bazıları B suv, bazıları C suv olmak üzere. Listemizin ilk aracı Peugeot 2008 1.2 Allure. 938.000 TL fiyatı var. ÖTV'siz 521.000 TL'ye Peugeot 2008'i alabiliyoruz. Bir diğer aracımız Citroen C3 Aircross 1.2 Full Bolt paket 744.400 lira fiyatı var. ÖTV'siz 414.000 TL'ye Citroen C3 Aircross'u alabiliyoruz. Sıradaki aracımız Nissan Juke. 1.0 Platinum paket 901.000 lira fiyatı var. ÖTV'siz 500.000 TL'ye Nissan Juke'u alabiliyoruz.
Gönül isterdi ki burada Nissan Qashqai'ler olsun ama maalesef onlar limitimizi çoktan aştı bile. Sıradaki aracımız Ford EcoSport. Ford EcoSport 1.0 ST Line 788.600 lira fiyatı var. ÖTV'siz 440.000 TL'ye alabiliyoruz. Sıradaki aracımız Seat Arona. Seat Arona 1.0 EcoStyle 760.000 TL fiyatı var. ÖTV'siz 422.000 TL'ye sahip olabiliyoruz Seat Arona'ya. Efendim hepinizin malumudur. Hemen kısaca birkaç konuya, çok önemli gördüğüm birkaç konuya değinmek istiyorum. Bir süredir bir gemi görüyoruz ve üzerinde 4000 tane araçla ülkemize yola çıktığı söyleniyordu. İnanın sadece o da değil, hem Çin'den inanılmaz bir şekilde ülkemize girecek, anlaşmak üzere oldukları firmalar var, yeni markalar var. Çin inanılmaz bir otomobil sektörüne bugünlerde ağırlığını koyuyor. Onu söyleyelim. Birçok marka sektöre girecek. İki tanesi çok kısa bir süre sonra olacak. Chery mesela arkadaşlar ülkemize bayiliksiz direkt kendi markası satacak. Yani aracısız bir şekilde otomobillerini pazarlayacaklar. Sıkı denetimlerle. Bu çok güzel bir haber ve kısa bir süre sonra zaten bu könhe bayi sisteminin biteceğini ben sizlere söylüyordum. Bu çok çok hızlanacak. Bakın Chery bu şekilde ülkemizin pazarına tekrardan giriş yapacak. Daha önce vardı, bir süredir ülkemizde yoktu ama tekrar yeniden ülkemize girecek. MG mesela inanılmaz bir şekilde rağbet görüyor. Daha da başka markalarla yeni otomobil pazarına yeni girecek Çin firmalarını çok sık bir şekilde göreceğiz. 2022'de arz azdı, talep çoktu biliyorsunuz, otomobil bulunamıyordu. 2023 yılı itibariyle bu sorun çok çok görüldü ve birçok marka zaten çip krizinin bittiğini Opel CEO'su da biliyorsunuz açıkladı. Çip sorununu aştık, artık daha fazla otomobil göndereceğiz ama tedarikte sıkıntılar yaşıyoruz. Tedarik, yani gemilerle gönderiyoruz. Belki buna tren, belki başka yöntemler bulmaya çalışıyoruz. Ve tedarik sorununu da sıkı bir şekilde, hızlı bir şekilde aşmak istiyoruz diye. Arkadaşlar 2023 2022'den bulunurluk yönünden daha iyi olacağız. Arkadaşlar hem MG hem Chery'yi, yeni gelecek Çinli firmaları yakın takibe aldık. Onların videolarını çekeceğim. Bilginiz olsun. Araştıracağız bu araçları. Bu bilgiyi de video arasında size vermek istedim. Evet, devam ediyoruz. Dacia Jogger'la Expression Turbo 646.000 TL fiyatı var. ÖTV'siz 360.000 liraya Dacia Jogger'ı alabiliyoruz.
Efendim Dacia ile devam edelim. Dacia Sandero Stepway var. Essential paket 529.000 TL fiyatı var. ÖTV'siz 315.000 TL'ye alabiliyoruz. Fiat Egea Cross Wagon'la devam ediyoruz. Fiat Egea Cross Wagon ilk kez arkadaşlar ÖTV muafiyetiyle alabiliyoruz. Daha önceki limite girmiyordu. 1.6 Multijet Long paket 785.900 lira fiyatı var. ÖTV'siz 437.000 TL'ye Fiat Egea Cross'u alabiliyoruz. SsangYong Korando var sıradaki aracımız. 1.5 Limited Turbo 897.000 TL fiyatı var. ÖTV'siz 500.000 TL'ye sahip olabiliyoruz. Arkadaşlar SsangYong Korando bulunurluk açısından diğer markalara göre biraz daha avantajlı. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Sıradaki ve listemizin son aracı Hyundai Kona var. Hyundai Kona 1.0 Style paket 758.000 TL fiyatı var. ÖTV'siz 421.000 TL'ye alabiliyoruz. Efendim bu videoda 10 aracımızı inceledik. Bundan sonraki süreçte Çin'den gelen ve Çin'den ülkemize otomobil piyasasına katılacak markaları çok yakından takip edeceğiz. Biliyorsunuz artık otomobil piyasasında içten yanmalı otomobil devri kapanıp elektrikli otomobile geçiyoruz. Bu da yerli ve milli aracımız TOGG'un bile başlangıç serüveni elektrikli. Artık bundan sonra elektrikli devrimi başlıyor. Hem elektrikli otomobilleri hem de Çin'den ülkemize yeni gelen markaları çok yakın bir şekilde mercek altına alacağız. Ve arkadaşlar Opel'in CEO'sunun da açıkladığı gibi artık çip kaynaklı sıkıntı aşıldı. Sadece tedarikte daha hızlı bir şekilde ülkelere otomobil göndermek için yeni yollar, yeni metotlar aranıyor. Otomobil bulunurluğu 2023'te 2022 yılındaki gibi olmayacak. Ama şunu söylemiyorum. Dünyada bir enflasyon var. O da hem tedarikteki hem de maliyetteki ürünlerin fiyatlarını arttırıyor. Bu ayrı bir konudur. Ama otomobil bulunurluğunun artması elbette ki ayrı bir konudur. Bunun ikisini birbirine karıştırmıyoruz. Sevgili arkadaşlar, buralara kadar dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni yeni videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Efendim kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşelim.